1992'de babamla beraber Yenişehir'deki dükkanımızı kapatmış, akşam ezanına böyle 3-5 dakika kalarak eve doğru geliyorduk. Yenişehir'den aşağı inerken Süleyman Demirel Araştırma Hastanesi vardı. Onun önündeydik. Aşağıdan 3 tane kız geliyor. Birisi şişman, balık tenli, birisi şişman, böyle tumbulca, sarışın, birisi ise esmer, zayıf, uzun boylu. Esmer olan ortada. Bunlar yukarı gelirken nasıl olduysa birdenbire bu esmer kızla biz göz göze geldik. Ve onlar yanımızdan geldi, geçti. Bizi geçtikten sonra nasıl olduysa o göz göze geldiğimiz an benim iki gözümden şöyle göğsümün şuraya kadar içeriden sıcak bir su aktı. Geri dönüp de bakmadım. Sadece bu bakış. Zaman sonra Dursun Baba Hazretlerine intisap ettim. Dursun Baba 93'ün sonunda Dursun Baba Hazretlerine intisap ettim. Dursun Baba Hazretleri üçlerden bahseyledi. Leyla'dan bahseyledi, Şirin'den bahseyledi, Aslı'dan bahseyledi. Anladım ki o zayıf kara kuru kız Leyla'ydı, bize nazar etmişti. Onun sağ tarafında duran Şirin, sol tarafında duran ise Aslı'ydı. Ha? Eğer bir insanın mürşidi olmasa bunları öğrenmesi mümkün değil. Elhamdülillah Dursun Baba Hazretlerinden Allah razı olsun ki bize bu esrarı öğretti ve biz Leyla'dan nazar alarak tarikat Aliye'ye girdik. Bu yüzden aşığız. Allahu Teala aşkımızı deryayı umman eylesin. Hadsiz, hesapsız, kenarsız, misilsiz bir güzellikle aşkımızı kainata paydah eylesin. Ve hürmeti Seyyid-i Mürselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.